Gül çıkmazının kadınları arkadaş canlısıdır aslında. Ne var ki Suzan'ı aralarına kabul etmek hiçbiri için kolay olmamıştı.
Zaten Suzan eski Suzan değil ki, çok değişmiş ha. Ben geçen gün kapısına gittim kahve içelim diye. Aa, kız beni kapıdan çevirdi, almadı. Zaten size anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Bizim Gamze dedi ki bu Nazlı benim eski çocukluk arkadaşım Nazlı değil diye. Var var orada bir şey var. Kesin bir alengirli bir var bir şey.
Ay çok merak ettim.
Sakladığı sırlar onunla samimiyet kurmalarına engel oluyordu. İlkin Zeliş uğraşmıştı Suzan'ın sırlarını ortaya dökmekle.
Bana bak. Hakkındaki söylentiler zaten almış ayyuka çıkmış. Daha fazla milleti kendine düşman etme istersen.
Ne söylenti varmış benim hakkımda?
Sen de kızına basmışsın tokadı. Kızcağız babasını soruyor diye. Hı? Eski kocanla ilgili artık nasıl bir ayıbın varsa.
Nazlı'ya babasından hiç bahsetmiyorum. Çünkü o adam kötü bir adamdı. O bir canavardı. Bir babanın bir kız çocuğuna yapabileceği en kötü şeyi yaptı o. Ağza alınmayacak.
Kudret nereden çıkardın başımıza şimdi bu akraba ziyaretini?
Ya anlatıyorum işte kızım. Memleketten teyzemin komşusunun kızı. İstanbul'da bir dershanede iş bulmuş. Teyzem de kız ev bulana kadar sizde kalsın deyince hayır diyemedim.
Hayır diyebilir misin sen? Ha? Kız lafını duyunca hayır diyebilir misin sen?
Ya ne alakası var kızım? Dünya güzeli olsa ne yazar? Körüm ben be, kör.
Bak söylüyorum sana. Eğer oynak fingirdek bir şey görüvereyim orada kapıyı çarpıveririm suratına, haberin olsun. Buyurun.
Merhaba. Kudret Bey'in evi burası mı?
Sadece Kudret Bey'in değil Zeliş Hanım'ın da evi burası. Buyurun.
Ben Eda. Züleyha teyze arayıp haber vermişti geleceğimi.
Hmm, evet vermişti.
Siz Kudret Bey'in eşi olmalısınız. Memlekette hep konuşulurdu güzelliğiniz. Haklılarmış.
Hı. Çok mersi. Ay, ayakta kaldınız. Buyursanıza içeri.
Teşekkürler. Merhaba Kudret abi. Gerçi sen beni hatırlamazsın ama.
Hoş geldin Eda.
Canım.
Sizi böyle zor durumda bıraktığım için çok mahcubum. Ama bizim oralarda İngilizce öğretmen olarak iş bulunmuyor. Ancak burada bulabildim. Bir otelde kalayım diye düşündüm ama doğru düzgün oteller çok pahalı. Diğerleri de yalnız bir kadının kalabileceği oteller değil. Gerçi ben öyle pek dikkat çekici biri değilim ama.
Olur mu? <clears throat> Çirkin kadın yoktur, az makyaj vardır. <laughs> Ben yukarıda misafir odasını ayarladım senin için. Merdivenden çıkar çıkmaz koridorun sonundaki oda. Biraz dinlen istersen.
Çok teşekkürler.
Şurada. Hı. Ay Kudret. Ay yazık buna, yazık buna. Hayatım, Allah günah yazmasın ama çok çirkin bir şey. Hii, üst taraf böyle zargana, alt taraf değirmen taşı Kudret. Yazık. Yani Allah bunun yüzüne bakmış da meslek sahibi olmuş bu. Yolunu çizmiş.
Zeliş, bize ne kızın tipinden ya?
Tabii canım, orası öyle, bize ne? Zaten sana hep denle. Ha yani. Mazbut da bir kızcağıza benziyor ama dur bakalım. Ben şimdi onu bir ölçer, biçer, bir çarparım. Ondan sonra testlerden geçiririm ve okeyleri aldıktan sonra. Öyle oynak moynak falan filan bir şeyse zaten gitsin o kötü otellerde kalsın. Başına da ne geliyorsa gelsin yani. Hiç şu kadar umurumun köşesi olmaz Kudret, ben sana söyleyeyim yani. Hiç yani.
Hamdi, oğlum. Sen benden izin almadan niye halı saha maçına gidiyorsun ya? Bak aylığından keseceğim, haberin olsun. Ne demek zaten para ödemiyorsun? Elim dardan kurtulunca vereceğim işte. Bana bak, maç biter bitmez eve geliyorsun, anladın mı? Hah, bak kapı da çaldı. Yengen de yok evde. Şimdi ben el yordamıyla gidip açacağım artık. Kapat ya, kapat ya, kapat be.
Ben bakarım Kudret abi.
Sağ ol. Kim gelmiş?
Üniversiteden arkadaşım. Dershanedeki işi de o bana ayarlamıştı. Sorun olursa dışarıda konuşalım.
Yok canım, ne sorunu? Hem ev dururken şimdi niye sokağa çıkasınız? Hoş geldiniz hanımefendi.
Ee, Kudret abi biz seni daha fazla rahatsız etmeyelim. Odama geçelim. Su, çay bir şey ister misin?
Yok canım, sağ ol. Zeliş her şeyi bıraktı elimin altına. Sen arkadaşınla ilgilen.
İnsan bir hoş bulduk der be. Ben neredeyim şimdi? Kapı, koltuk.
Sebzenin, meyvenin iyisini ve ucuzunu bulmak o kadar zor ki. Sırtımdan terler boşaldı. Dondurma alayım da biraz serinleyelim dedim.
Çok iyi ettin hayatım. Ah, ah. Şimdi eski günlerimizde olsak çıkardık dondurmacıya giderdik böyle külahta alıp yalıya yalıya dolaşırdık.
Hmm. Ondan sonra vay ona baktın, vay bu sana baktı der hır çıkarırdın. Kavgamızı eder evimize gelirdik. Ah ah. Aa, Eda'yı unuttum ben. Görüyor musun, kedi gibi kız insan varlığını unutuyor. Eda! Eda'cığım gel dondurmayı.
Hayatım, onun arkadaşı geldi ya. Yukarıda beraberce oturuyorlar.
Öyle mi? Kızlara birer kase koyayım da götüreyim, sevinsinler. Eda'cığım. Eda'cığım bir bakıversene.
Efendim?
Arkadaşınla sana dondurma getirdim. Hadi erimeden yiyin.
Teşekkürler. O da şimdi gidiyordu zaten.
Ay gitmesin. Buyurun gelin aşağıda da otur. Ah. Ee, yok burada oturun. Burada böyle oturun siz. Kudret. Kudret seninki eve erkek atmış.
Ne?
Ya sorma. Kapıyı çaldım, bu açıverdi. Dondurmaları uzatacağım. Kafayı bir uzattım ki ne göreyim? Yatağında bir tane adam oturuyor. Terbiyesizliğe bak. Dur önce bir yerini yap. Anlıyor musun ilk günden bu...
Dur kızım ya. Önce bir sakin ol. Yani dediğin gibi bir ayıp olsa niye benim gözümün önüne getirsin?
Kudret sen körsün. Anladın mı? Senin durumundan istifade ediyor demek ki.
O da doğru. Tabii ya. Ses vermeyince anlamam gerekirdi. Ama yine de senin geleceğini bile bile niye getirsin?
O da doğru.
Bak Zeliş, üniversite okumuş kız. Yani kız arkadaşı da olur, erkek arkadaşı da olur değil mi? Yani hemen damlayı basmayalım. Yani kentli, aydın insanlarız değil mi?
Yani orası öyle. Kentli ve aydın insanlarız. Ev... Yani aslına bakarsan adamcağız da kıyafetiyle filan yatağın kenarında oturuyordu. Ben de böyle yandım Ali gibi fırlayıverdim oradan ya. Ayıp ettim ya. Ha? Çıkayım bir, kusura bakma bir, bir an falan bir şey, özür dileyeyim değil mi ben bir?
De hayatım de.
Haftaya gelecek misin?
Aynı gün aynı saat.
Ben flörtünü getirdi zannederken o bunu da aşmış işi ticarete dök. Evet, gözlerimle gördüm. Adam buna parayı uzattı. Haftaya yine aynı gün aynı saatte gelirim dedi. Bu da parayı aldı.
Yapma ya. Yani sen şimdi Eda'ya şey mi diyorsun?
Şey mi diyorsun? Yok müftü diyorum. Şey mi diyormuşum?
Teyzemin tanışı kız. Yok mümkün değil ya. Gözlerimle görmeden inanmam. Yani kanıt olmadan demek istedim.
Kanıt mı? Nereden bulayım ben sana kanıt? Kanıtmış. Cebimden mi çıkarayım ben sana kanıtı? Al işte bak. Kapıyı aşındırmaya başladı müşteriler. Al sana kanıt.
Ne haber yenge, ne yapıyorsun? Ya halı saha maçından geldim terli terli. Dedim kankamı da bekletmeyeyim daha fazla.
Hmm, iyi yaptın, hemen geldin. Bir sen eksiktin şu an zaten kamber. Kudret, şu Hamdi'ye bir iki yüz lira çıkarıp versene.
Niye ya? Daha asistanlığa başlayalı bir ay olmadı ki.
Yok onun için değil. Çok iyi bir fikir geldi aklıma. Versen şuna iki yüz lira.
Çocuk mu kandırıyorsun kanka sen ya?
Al şunu. Al.
Hayrını gör yenge.
Bunu senin için vermedim. Dinle beni. Bir görevin var, çok önemli. Bak şimdi, bizim eve bu Kudret'in memleketten bir tanıdığı geldi. Fakat kız o yolun yolcusu. Anladın mı? Ama bu Kudret'in kafa basmıyor, inanmıyor o yolun yolcusu olduğunu. İlla da kanıt istiyor. Biz şimdi bu parayla seninle kanıt oluşturacağız. Bak şimdi, olay şu şekilde olacak.
Ya kanka bu kız senin akraban değil mi ya? Şimdi bizim bununla aramızda bir elektriklenme olsa falan.
Cıvıma Hamdi. Sen benim anlattıklarımı iyice anladın mı?
Ya anladım yenge.
Ayıp Zeliş, ayıp ya. Çok ayıp be. İyi aile kızına iftira atıyorsun ya.
Aa, ne iftirası ya? İftira falan atmıyorum, gözümle gördüm diyorum sana. Ben şu an ispat yollarında ilerliyorum. Hamdi de bana yardım ediyor kanıt bulmam için. Değil mi Hamdi?
Ee, ya öyle parmak izi falan lazımsa bunların hepsini ayarlarım yenge.
Ne parmak izinden bahsediyorsun? Olay yeri incelemez misin sen? Aynen dediğim gibi, anlattığım gibi almıyor mu ya?
Bankaya gidiyorum ben. Dışarıdan istediğiniz bir şey var mı?
Ah, sağ ol canım. Yok, teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'ım, o paralarla kazandıklarıyla yedirip içirecek bizi. Ah, Hamdi, ne yapacağını biliyorsun değil mi? Anladın iyice. Fırla çabuk arkasından, hadi hemen.
Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım.
Bir şey mi istediler?
Yok ben istiyorum bizzat. Müsaitseniz şöyle tenhaya doğru birlikte bir yürüyelim ya.
Anlamadım.
Neyi anlamadın ya? Diyorum ki şöyle gidelim kuytuda diyorum bir Harlem Shake yapalım. Keşke iki yüz liram var diyorum ya. Ha?
Anlamadım. Ne diyorsunuz siz ya?
Ya diyorum ki sen diyorum beni memnun et. Ben de diyorum daha bunun gerisi var diyorum.
Ha, Hamdi parayı uzattı. Kız aldı alacak vallahi.
Kızım kesinti yapma da anlat, ne oluyor? Kız gerçekten yollu muymuş?
Terbiyesiz, ahlaksız.
Kız Hamdi'nin gözüne vurdu Kudret.
Sen beni ne sandın ha? Var ya.
Yatırdı, dövüyor.
Parçalarım seni ben.
Zeliş!
Ne oldu ya? Parayı mı beğenmedin ya?
Sen beni ne sandın ha? Pis sapık. Sen beni ne sandın? Ha? Kaçma dur.
Eda dur.
Parçalarım seni ben.
Eda'cığım dur.
Seni.
Eda dur. Dur gel gel dur.
Sapık. Seni.
Dur dur canım dur. Dur, ayağının tozuyla katil olma dur.
Sapık herif ya. Bana para teklif etti. Seni var ya ben. Parçalarım.
Tamam canım tamam dur.
Ya bana niye vuruyor ya? Zeliş yengeye vursana ya. Hepsini o dedi de yaptı.
Ne? Nasıl ya?
Ee, Eda'cığım ben senin yatak odanda o adamın sana para verdiğini görünce işte şey sandım. Şey sandım işte.
Ev için para biriktirebileyim diye dershane haricinde özel ders veriyordum. O adam da bana para veren adam öğrencim İngilizce dersi için gelmişti.
Ama biz nereden bilelim Eda'cığım? Niye söylemedin bize?
Ne bileyim benim hakkımda bu kadar kötü düşünebileceğinizi. Sinirden elim ayağım titriyor.
Vallahi kusura bakma bacım ya. Profesyonellikten oldu benimkisi. Ha bunlara uydum. Patronun karısı isteyince ben nasıl yapmayayım şimdi ya? Hep zaten sokaktaki kıza böyle davranacak tiniyetli bir insan <laughs> değilim ben.
Eda'cığım, bak karım adına senden çok özür dilerim.
Eda, ben de kendi adıma özür dilerim senden.
Ben en iyisi eşyalarımı toplayıp gideyim.
Ay yok, vallahi bırakmam. Bu ev senin evin. Kendi evini tutana kadar burada kalacaksın. Tamam, gelsin gitsin öğrenciler. Ya, havada uçuşsun. Hello'lar, good morning'ler falan. Yani kabul edersen.
Evet, evet, evet.
Peki.
Oh! Üç kuruş malulen emekli maaşı vereceğiz diye ne burnumuzdan getirdiler. Buz gibi körsün işte.
Zeliş, ben çok acıktım ya.
Ay azıcık tutuver şeyini. Sırtımdan ter damladı. Daha ortalığı toplayacağım. Aa, Kudret, ev pırıl pırıl olmuş görüyor musun?
Görmüyorum Zeliş.
Lafın gelişi öyle söyledim. Mis gibi temizliğin kokusunu da mı almıyorsun?
Vallahi börek esanslı deterjan yaptılarsa... Evet, onu alıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de siz geldiğinizde hazır olsun diye çay sofrasını kuruyordum.
Ay Eda'cığım, sen evi mi temizledin? Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti Zeliş abla. Ben de bu evde kalıyorum. Birazcık sana faydam dokunursa ne mutlu. Otur çayları getireyim ben.
Ay, altın gibi kız görüyor musun? Bir başkası olsa kendi odasını toplamaz. Çay getirdi.
Kurabiyeler soğusun öyle getireyim. Şimdi siz sıcak sıcak böreklerinizi yiyin. Patatesli yaptım. Umarım beğenirsiniz.
Beğenmek ne kelime ya, bayılırız.
Ellerine sağlık. Sen niye çay almadın Eda'cığım?
Benim öğrencim gelecek de. Geldi bile. Size sormadım. Bir sakıncası olmaz umarım.
Sonuçta ekmek parası değil mi? Dilediği gibi gitsin gelsin öğrencilerin.
Canım.
Selam.
Selam. Hiç vakit kaybetmeden odama geçelim. Buyurun.
Welcome, welcome.
Hello.
Nasıl çalışkan kız görüyor musun? Günde en az iki tane öğrenciye ders veriyor. Nereden buluyorsa bu enerjiyi. Al canım, al. Al. Hamur abi, al. Hı, al.
Benim mal hazır mı?
Hemen tartıp paketliyorum. Para hazır değil mi? Otursana.
Kudretciğim. Hı. Kurabiye getirdim, aç ağzını. Afiyet olsun. Fırın tepsisini bile yıkayıp kaldırmış Kudret, görüyor musun? Ağlayacaktım resmen. Yani yemin ediyorum sana oğlumuz olsa Eda'yı alırım. İnan bana bak. Gerçekten yani nezaket desem nezaket, hamaratlık desen hamaratlık. Kendi dili var, parasını kazanıyor, ekmeğini taştan çıkarıyor. Daha ne olsun Kudret?
Vallahi Allah bahtını açık etsin.
Amin canım. Vallahi buradan gidecek diye çok üzülüyorum ben. Keşke bizimle kalsa değil mi Kudretciğim?
Keşke, keşke.
Bak hiç sesleri de çıkmıyor görüyor musun? Allah bilir biz rahatsız olmayalım diye fısır fısır ders yapıyor. Ya. Ay kıyamam ben buna ya, yazık ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.